Ha, partner bekleniyormuş, tamam.
Başlamamış, tamam. Başla. Benim daha o noktası alttaki noktalar iki oldu şu an yeni.
Aynen seni bekliyor.
Eşref kayıt açtım.
Tamam kankacığım. Hadi bakalım.
Ses yok. Aha. Kanka teknoloji görüyor musun?
Görüyorum kanka.
Vay be. Kanka bu ne öyle ya? O ne öyle?
Kanka ben ilk defa izliyorum. Daha önce hiç izlemedim.
Ben izledim, ben üçüncü kez falan izliyorum.
<laughs>
Ha olsun, no problem. Ben maviş olmak istiyordum ya. Sen maviş olacaksın, ben turuncu olacağım. Oyunu kuran maviş oluyor çünkü. Ben kursam en baştan başlamıyor. Oba. <clears throat> Bir de oyunu öğretecek mi?
And again, welcome to the Aperture Science Computer Aided Enrichment Center.
Selam lan.
Ben bu oyunun sesini kısıyorum.
Ben de zaten çok kızık olduğu halde fazla geldiği için alt tab yapıp kısmak zorunda kaldım.
They please wave to your partner.
Test yapıyormuşuz bugün. Quest. Nasıl yaptın?
Kanka Q tuşuna basıyorsun.
Tam bir kere basınca mı oluyor?
Basılı tut, yukarıda ş- çıkıyor bir tane.
Tam ben seçemiyorum ki bir şey. Ha.
Allah Allah.
Niye seçemiyorum ben? Ben seçemiyorum kanka bir şey.
<laughs>
Ben niye yapamıyorum abi? Seçilmiyor bir şey. Ortada engel işareti var. Niye? Kanka ben niye yapamıyorum?
Dur bir şu bir- Kanka ortada bende bende de fareyle yukarıya çek mouse'unu.
Bir şey olmuyor ki. Ha, ek şey hareket ediyor. Kaydı başlat. Evet, sorunu çözüp geldik. Oyunu dosyalarını doğrulamak yeterliymiş. Ne yapıyoruz şimdi? El sallayayım mı? Bak sallayabilirim.
Ha salla.
Ben hep şapkam var.
Performing tests work together as a team to
Oyunu bitirince veriyor galiba.
Kanka sende bayrak da var.
facilitate collaboration. Both of you have been a queen tool.
Biliyorum, bayrak da var. Bak F şeyini gösterecek bak böyle. F'ye basınca şey oluyor.
Blue, please use your good. Orange, please observe your partner's favorite animal.
Ha.
Hayvanın en sevdiğin hayvan bu muymuş kanka?
Orange, please use your ping tool to select your favorite element from the periodic table.
Bende yok kanka, ben paso tıkladım.
En sevdiğim element.
C'de ne lan unuttum. Ben bilmiyorum C'de.
Altın hangisiydi? Avu muydu? Neydi?
Really? Okay. Blue, please observe your partner's interesting choice.
Altın neydi? Avu muydu?
Aa, aa, takla atarak geldim lan buraya.
Your ping tool can also be used to indicate to your partner where you would like them to place their portal.
Sen teleport olarak <laughs>
For the sake of this test, I will pretend to be your partner.
<laughs> Öleceğim galiba.
Hayır hayır hayır, sakın sakın.
<laughs> Öldüm.
Using your ping tool, please indicate where
Ha, atladım ha.
Şuraya
you would like them to
Ha dur
işaretle diyor.
place your two portals.
lan
Ha şu.
Ping each
geldim.
Bak, portal silahı geldi oraya. Kardeşim şuraya bir portal silahı atar mısın? Sevinirim. Eyvallah. Diğerini de şuraya atacak. Aynen. F tuşuna basarak kanka atmasını istediğin yerleri şey yapıyor. Mesela şuraya at diyorsun.
Ha aynen makine.
I can only place a portal on a white.
Portalı oraya atıyor. Ben mesela yaptım şimdi portal silahımı aldım.
Orange is first to acquire a portal device.
Evet, ilk ben aldım Eşref Ağla.
Kanka ben ne oluyor
Niye atmıyor?
Blue.
lan?
I can only place a portal
F'ye basacaksın kanka.
Ev bastım.
on a white portalable surface.
Bak burada portal açtım, ikincisini açacağım.
Tamam, oraya portal aç, sonra şuraya açacaksın işte.
Ha oraya. Kanka ben cahilim.
Yani portal bitirmeyen de ne bileyim Eşref.
Blue now has a portal device.
Bitir bir ara portalı.
Finally. Each device can create two
En sonunda. <laughs>
<laughs>
self-contained portals.
Eşref dalga geçiyor seninle.
Please test your device by portaling to that ledge.
Ayıp ayıp.
Oho Eşref ben geçtim. Ne yapıyorsun sen? Tipe bak.
Nerede? No. Nere? Allah kahretsin benim eski portala gitti bu ya. Dur şöyle. Ha tamam.
Eşref'i izliyoruz şu anda. En basit bir bulacağım bulmacada bile Eşref.
Ee, burada ne yapacağız? Ha tamam.
Düğmeye basacağım, ben de buradan geçeceğim, sonra ben bu düğmeye basacağım, sen açacaksın.
Calibrating blue's weight. Calibrating orange's weight. No variances detected.
Ha aç lan.
<laughs> Geç, ben sana yol yaptım, hadi orayı ben yapacağım. Ha, aç şu portalı kır. Tamam gel buraya.
Your ping tool is invaluable for communicating specific locations to your
Tamam gir şimdi. Ama
Tamam.
partner.
E'ye bastım. Oğlum kutu orada kaldı lan.
Nasıl taşıyoruz lan?
E.
Weighted cubes calibrated. No variances detected. Did you know humans frown on weight variances? If you want to upset a human, just say their weight variance is above or below the norm.
Sen geçemezsin oradan. Bana o kutuyu buradan vereceksin.
<laughs> Aynı. Nerede lan kutu? Gidip kutuyu mu alacağız?
Kutuyu buraya mı attın lan? Ha yok yok tamam, kutuyu ben alacağım, okey.
Nice catch, Orange.
Şu düğmeye basınca kanka buraya kutu geliyor. Ben o kutuyu vereceğim sana buradan şimdi. Hop. Şimdi ben buradan geçersem kutu yok ol.
Kanka buradan ver. Ha oradan.
Oradan vereceğim. İnsanı göstermeye çalışıyordum. Yanlışlıkla soktum bir şey. Aslında sokmadım bile. Şuraya çarptı diye şey oldu. Kanka, tut.
Ben bunu ne yapayım oğlum?
Şuradan geçeceksin işte bana.
Ha buradan ver.
Ben niyeyse yürüyemiyorum. Kanka.
Hmm, bekle bekle.
Geç.
Ne var orada abi?
Ha,
Bir şuraya geçsene. Şuraya. Aynen geç bir şuraya. Sol tarafa bak sonra. Şurada bir portallık yer var değil mi? Şuraya bir portal at. Tamam şimdi buraya atacaksın o portalı. Gel buraya. Heh, o da olur.
attım.
Ben buraya geldim.
Finally. I had almost given up hope of ever testing again.
Sen de basacaksın. Heh.
Dalga geçiyor.
Bırak ya.
Terbiyesiz.
You are the first robots to pass calibration.
Şapkaya bak ya.
Ne oluyor lan?
Stop it! Completing this course was not a reason to behave like that.
Yürü yürü. Hadi Eşref yürü. Yanlış yere gidiyorsun oğlum.
Now let's continue testing.
Bura benim. <laughs>
Bak. <laughs> Ama benim bir oyunun bir ayarlarını düşürmem lazım.
E bu sınırsız döngüye girdi oğlum. Koş koş bitmiyorlar.
<laughs> Ama bende partner bekleniyor diyor.
Ben de hiçbir şey demiyorum. Ben de sadece koşuyorlar kanka he.
Bende de yok. <laughs> Dur kanka direkt başlama.
Tamam.
Ben o oyun ayarlarını düşürmem lazım.
Çok komiksin kanka.
Stop it! What if you froze like that?
Ya böyle donup kalırsınız da.
There must be something wrong with the reassembly machine. Well, let's do some tests and see what happens. What if, what if you froze like that?
Ben ne kanka?
There must be something wrong with the reassembly machine.
Gülme lan.
Aynen
Aa dur lan.
Well,
montaj makinesi
Gel gel el çakışalım.
let's do some tests and see what happens.
Gel gel. Dur dur gel buraya buraya gel buraya.
Gel çakışalım gel kanka gel çakışalım.
Hı. Aferin. E kanka ne yapacağız şimdi?
Bak şurada bir birinci görev var, ona gideceğiz. Burada ikinci görev var.
Ben bir ses. Ha, tamam sesi kıstım ben.
Hadi Eşref sen yaparsın.
Ben ne yapacağım ki? Ha, o portalda mıyız? Ha, ben ne yapacağım bilmiyorum.
Hayır gel lan buradayım buradayım gel buraya. Ne oradan portal portaldan geçemiyorum. O part, portalın üstü açık değil. Bak şimdi birinci görevi yapacağız.
Hı.
İkinci görevi yapacağız. Üçüncü, dördüncü, beşinci, altıncı. Bir ben şimdi alttaki e, şey turuncu çünkü ben daha önce yaptım bunu. Şimdi birinci görevi yapacağız galiba.
Ha.
Şimdi senin buradaki üstündeki de mavi olacak. Yani senin de yapman gerekiyor. O yüzden gel şimdi göreve gideceğiz. Bunu elleme. Git şimdi. Geç yerine. Umarım bu oyunu ilk başta bize az önce gösterdiği şey değildir ya. Sanmıyorum şöyle olduğunu ama. Hadi bakalım. Lan videonun ilk on dakikası zaten şeyle geçti. Nasıl on dakika oldu şu an video ve sadece hiçbir şey yapmadık.
<laughs>
Çok yaşa.
Hep beraber.
Among Us videosu çok çekmek istiyorum ya.
Hello again.
Heh.
This testing course was
Hello again.
Bunlar kolay şimdi.
originally created for humans.
Ne yapıyorsun?
It emphasizes
Tamam, ben bir
Gir kanka.
teamwork.
gireceğim kanka oradan.
Unlike us, humans
Belli zaten.
Ama bekliyorsun.
Need to be taught teamwork.
Aç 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 aç. Nereye açıyor bu kapı? Oraya bir baksana.
Kanka burada bir bakayım. Ha gel bak gel gel.
O kapıyı açıyor. Tamam.
Kanka bak ben kapı açtım bir tane. Solda kapı var.
Nerede kanka?
Kanka girdiğin kapının soluna doğru git. Ha oğlum sen niye buradasın? <laughs>
<laughs> Bakayım ben ne oluyor. O düğmeye bassana oradaki bir.
Kanka işte sana şuradan geç diyordum. Bir baktım sen yanında beni izliyorsun.
<laughs> Tamam, burada da bir kapı var, tamam.
Orange receives five science collaboration points.
Gel kanka. Ha dur, gelme bir.
Ha,
Tamam, aç şu, şu kapıyı açsana bir. Hatta açmana gerek yok. Aslında gerek yok. Evet gel.
lan lan oğlum.
<laughs> Kanka sen geçtin sandım, kapıyı kapattım, patladın ya.
Hmm.
<laughs> Gel gel. Gel ya gel. Gel gir şuradan.
Bak
<laughs> Çocuk patladı ya.
Excellent. Although great science is always the result of collaboration, keep in mind that, like Albert Einstein and his cousin Terry, history will only remember one of you.
Kanka patlıyorsun bugün.
Rotdopp'u bekliyoruz.
Çok beklersin canım.
You know some human sports. The winner is the one who scores the fewest possible points.
Şuna
Dur ben şurayı açayım.
I just thought you might find that interesting.
basacaksın abi. Şurada ne var? Ha o biz geldiğimiz yer büyük ihtimal.
Most
Ha, portalı kapatma.
Gel kanka. Bu ne abi? Ha ölürsek şey doğması için. Bak sen hala yürüyorsun kardeşim. Portal silahı var.
Ha, bu ne bir şey. Bak, benim karşıma geç.
Ha şimdi olay şu.
Ha bassana düğme.
Kanka şöyle yapıyorsun.
Ha,
Hayır hayır bak şurada da bak. Aynı düğmelerin aynı anda şey olması lazım. Bak süre sayıyor. Biliyor musun? Heh, aynen öyle yap şimdi.
aha, ben geçtim bile.
Bunu aynı anda basacağız. Dur dur öyle dur dur. Bekle, basma ona, basma. Buraya gel. Gel şimdi aynı anda basacağız. Direkt gideceğiz, diğer düğmelerimize basacağız, tamam mı? üç, iki, bir.
Tamam.
Ha, onun için tamam, topu da buraya koyacağız işte. Ben de diyorum ne yapacağız? Şuraya koy. Taş kağıt makas
O kadar deli
all the work.
gel.
etme.
Nasıl seviniyor?
<laughs>
Gene sökülüyoruz kanka bugün.
Aynen. İçimizden geçiyorlar.
İşimizden geçiyorlar.
Kanka şu an seni izliyorum ben. Ama yapılışını izliyorum. Sen ne izliyorsun?
These tests are potentially lethal when communication, teamwork are not
Vay, şey işte ekrana yükleme ekrana.
Teamwork
Çok basit kardeşim,
employed at all
diyorum ha.
bak şimdi bunu böyle böyle yapıyorsun, tamam mı?
times. Naturally, this will pose an interesting challenge for one of you, given
Sen de aynısını buraya yapıyorsun. Buraya bir portal, buraya bir portal yapıyorsun. Şimdi geliyorum kanka buradan bunu böyle. Tam olmuyor yalnız. Bir dakika, çünkü onun sebebi şöyle koymam lazım ha.
Ölür mü? Hop.
Tamam.
Gel.
Hadi gel gidelim. Senin kıçını yakmaya çalıştım da bir orada. Kıl payı kurtuldun kanka.
<laughs> Ben yakarım kendimi kanka. Öldürmüyor ama.
Öldürüyor öldürüyor. Bir dakika ona bastın da ha bu küpü yolluyor buraya.
Neyse tek atmıyor ama.
Bak şimdi bu camdan geçiyor biliyor musun? Şuna şu düğmeye bas.
Dur.
Bu camdan geçiyor. Şunları.
What are you doing? You monster.
Ne yapıyorsun lan?
They're one of us.
Ya bana ne Allah'ın cezası. Ben bana mı sordun şey
I'm kidding.
Canavar.
yaparken?
Destroying them is part of the test. They are no more important to you than you are to me.
Bunu nasıl yapıyorduk lan? Kafam karıştı ha. Şuraya koyuyorduk. Tamam şuraya da bir portal. Tamam ben de şöyle yapacağım galiba.
Ee, kanka burayı niye açtın ki?
Tamam oldu gel.
Hmm. Bak işte ben daha ne yapacağımızı çözemedim hala.
It would compromise the test to divulge individual scores.
Ee, <clears throat> biz şu an hani bu ilk göreve girdiğimiz yerde bir, iki, üç, dört, beş, altı tane yer vardı ya.
However, I can tell you that at least one of you is doing very, very well.
Şu an üçüncüde falanız yani. Tamam geçelim hadi. Yolla bizi bebeğim.
Partner beklendi. Evet.
Ne oluyor oğlum?
I don't know what you think you are doing, but I don't
Ne oluyor lan?
Taş kağıt makas. Lan gene sen kazandın ya.
like it. I want you to stop.
Şansıma tüküreyim.
<laughs>
Abi bura şimdi.
Two of you have forged an excellent partnership, with one of you handling the cerebral challenges, and the other ready to ponderously waddle into action should the test suddenly become an eating
Ha bak şimdi biz burayı arkadaşlarla çok oynadık. Ben bi- bitiremedim ama gel bak. Birimiz içeri giriyor ve buraya götürmeye çalışıyor.
Kanka sen deneksin.
contest.
Güle güle. <laughs>
Ben mi gideyim? Bak gitmek daha eğlenceli ama. Hmm, sana güvenmeli miyim diye düşünüyorum şu an ama.
Git.
Ha sen mi gittin?
Ne oluyor lan?
Okey. İn bakayım aşağı.
İndim.
Hmm, yukarı çıkman lazım şimdi. Geç sağa.
E ben orada portal açmadım.
Tam aşağı in, şuraya ineceksin. Tamam. Bekle bekle, çekil oradan, çekil çekil. Ha, şuraya geç. Ha tamam o da olur. Şuraya geçeceksin şimdi kanka. Şimdi bak. Koyu mavi portal atacaksın buraya, tamam mı? Ama şimdi değil. Şimdi değil.
Dur ben lan. Allah neyse.
Tamam. Al kanka. Aman dur, dikkat et, aman aman.
<laughs>
Tamam bin <laughs> öleceksin, yemin ediyorum öleceksin. Heh. Şimdi yanlış portalı attın. Geçemezsin oradan, geri döneceksin şimdi.
Ben neyse.
Bekle bekle bekle.
Lan. Ha. E. <laughs> Dur dur şu. Bek dur. Bekle ben şimdi yapacağım.
Ha atıldı, ha tamam. Bekle bekle, oradan geçemez.
Ha.
Dur, hop şöyle al abicim. Oraya bir la, aynen.
Orange just
Kanka.
Kanka, <laughs> kanka kutu buraya geçti, gelsene.
taught you the value of technology. For that, Orange
Oh shit. Here we go again.
Sen geçemedin, kutu geçti oğlum.
seventeen science collaboration points.
Lag var ya biraz da ışınlanarak gidiyorum. Ben de geleyim ya, dur. Allahu Ekber.
Allah.
Oğlum ne oluyor lan?
<laughs>
Ah!
Lan Allah kahretsin az
Az kalsın gidiyordum. Şunu indirir misin kanka? Şunu indir ince indireceksin indireceksin. Bir daha git ha.
Ee, ha. Tamam.
İndir. Tamam. Kanka tut.
E şimdi bunu gel bak. Aa ölüyorum.
Ver lan şunu <laughs> manyak. Ben şunun olayı bak şu şimdi. Şuraya atacağım.
Neyse ben kendimi saklayayım.
Tamam.
While it may appear that I am only tracking your accomplishments using science collaboration points, the truth is every aspect of your performance will be reflected in your final score.
Hani bu sefer kazanacağıma inanıyorum. Aha.
For instance, Blue, you just lost two
İşte inanmak gerekiyor işte.
Yani inanmak yarısının ba- neydi lan?
opportunity advisement points.
Ba-
İnanmak başarmanın yarısı.
<laughs> Değil.
Ha.
Senin adın Atlas, benim adım Peabody'ymiş.
Şimdi, şimdi benim güzel bir adım var. Ben body diyeceğim.
Abi Peabody ne lan? Mutfak robotu şey böyle hani robotlar var ya, A bilmem kaç falan böyle.
To reiterate, this is not a competition.
Android bilmem kaç. Ona benziyor. Şimdi kutu.
Still, if it were, Blue would be winning.
Ha, burada zaten kutu varmış lan.
Ne oluyor lan? Ha tamam.
It's not, though.
Aa, ben burayı hiç hatırlamıyorum biliyor musun böyle bir yer oynadığımı. Şimdi portal atılabilir yerler nere ve şurada bir yer var. Onu açınca orası şey oluyor. Bir karşıya da geçmemiz lazım bizim. Ha dur dur, ben, beni geçireceksin kanka. Bak şimdi şuraya tut. Kanka ne olur beni öldürme.
<laughs> Geç geç tamam.
Tamam şimdi bunu harekete geçireceğim.
Ha bu aşağı iniyor ama.
Tamam ben hallederim kanka onu, sen merak etme. Sen tutmaya çalış onu.
Ha tamam.
Kaldır kaldır. Kaldır kaldır. Kaldır kaldır kaldır.
Heh.
Tamam, ben şimdi buradan nasıl çıkacağım? İyice beni havaya kaldır bir.
Sen tamam.
Oba. Oba. Oba.
Ha ben seni iyice bir kaldırayım.
Yani o süre zarfında sen şey yapacaksın. Tut Eşref.
Lan. Heh.
Kanka.
Geç geç geç.
Iıı.
<laughs>
Tamam. Kanka öleceğim öleceğim. Camdan geçiyordur. Şimdi sana bir portal açmam lazım da seni ben oraya nasıl geçireceğim?
Bakayım.
Şöyle yapacaksın. Şuna tut. Şuna tutacaksın şeyi.
Anladım.
Şuna. Ben de açtım buraya portal kanka.
Anladığıma inanıyorum.
Yukarı çık yukarı.
Ben orayı açamıyorum. Allah kahretsin.
<laughs> Yukarı çıkmaya çalış.
Aynen kanka çıkıyor.
<laughs> Çıkamıyor.
<laughs>
Gel gel.
As an impartial collaboration facilitator, it would be unfair of me to name my favorite member of your team. However, it's perfectly fair to hint at it in a way that my least favorite member probably isn't smart enough to understand.
Gel. <laughs> Oğlum içerideyken
Rhymes with blue, orange, you are doing
Aldım.
gene kazandı adam ya.
very well.
üç bir. Lan hadi yeter yeter.
<laughs>
Bir daha animasyon yapıyorsun. Ne oluyor lan?
Has to occur the confines of this next test is
Kanka sonsuz.
Ha şeyin bazen testler laboratuvarın dışında olması gerek dedi bak.
so outside the box, I can't, I mean, won't even tell you what you'll know it when you find it.
Sen Portal ikiyi oyna bu arada. Ben çok seviyorum, sana da öneririm.
Kanka Portal iki oynuyoruz zaten. Ben yanlışlıkla şey yaptım.
<laughs> Kanka şey yap diyorum. Gel. Gir önden bakayım bir sorun çıkacak mı? Ha biliyorum burayı. Disk sokacağız kanka. Disk bul. Sen disk <laughs> sen sokarsın kanka.
Ben sokarım kanka.
Şunu indir bir o şalteri. Ha bir tane daha varmış burada.
Ne oluyor? Ha,
Benim de indirmem gerekiyormuş. Aynı anda indirmemiz lazım. üç, iki, bir.
olmadı. Bak bir daha söyle.
üç. Tamam sen, sen söyle kanka.
Kanka bir dedim diye indir. üç, iki, bir. Ne oldu?
Olmadı.
Kanka sen söyle.
üç, iki, bir. Ha açıldı oğlum.
Ha, ha burada şey var. Ben bekliyorum hala Ömer'in basısını.
Diski buldum kanka, sokayım mı sana?
Sok kanka döndüm.
<laughs> Kanka bir şey diyeceğim ben yalnız. Ha şunu. Tamam. Sokuyorum kanka. Gerçi sokmak senin için şimdi ayıp olur, buyur. Lan aldım elinden, yanlış yanlışlıkla elinden aldım.
Hadi o. <laughs>
Soktuk kanka. Aferin.
Congratulations. You managed to complete this absolutely meaningless test.
E şimdi ne yapacağız?
Oh, I almost forgot. When you go outside the testing courses, the only way I can retrieve you is to violently disassemble you, then carefully reassemble you. Luckily, you don't feel pain. At any rate, you don't have a way to communicate that you feel pain. I consider that a failing, by the way.
Lan.
Ya alt yazıyı okumadın mı?
Kanka ben okudum ki. Ömer var oğlum. Ne gerek var?
Enrichment Center,
Buna gidiyoruz ama ben
Hoşumda hoşumda.
Human Test Subject Research Center.
kaydı burada bitiriyorum. Çünkü çok uzun oldu. Ne yapıyor lan bu? Neyse dur dur gitme dur dur.
Gittim.
Tamam gel buradan.
Neyse ben gidiyorum kanka, sen baştan.
Devam ederiz. Şimdi ilk bölümden başlayalım. Şimdi değil ama çünkü bu video yirmi beş dakika oldu.
Ha, bu ikincide değil miyiz?
Çok iyi. Tam olması gerektiği gibi. Zaten bunu kesmeyeceğim. Tam yirmi beş dakika. Görüşürüz yani Eşref. Ne diyemek istersin?
Görüşürüz kanka.
<laughs> Bay bay.
Ne diyeyim oğlum?